Yayınıma hoş geldiniz. Hocalı'dan güzel görüntüler geliyor. Bu güzel görüntüler gerçekten hepimizin duygularına tercüman olan görüntüler. Hocalı'ya Rus, sözde Rus güçleriyle, evet sözde barış gücü diyeceğiz. Sözde barış gücü Rus güçleriyle giren Azerbaycan ordusu Hocalı'yı azat ettiği görüntüler şu anda duygularımızı harfiyen anlatamayacağımız ve gerçekten çok zorlanarak anlattığımız görüntüler. Sözde Rus güçlerinin de eşlik ettiği bu evet adımda Azerbaycan güçleri Hocalı'ya ayak bastı ve Hocalı'ya giriş yaptı. Ve şu anda bölge ahalisi de gelen birlikleri ve güçleri izliyor. Yani burada Azerbaycan ordusunun buraya girişi ve Hocalı'yı azat edişi muazzam bir gelişme. Uzun zamandır beklediğimiz bu özlem sonunda gerçekleşiyor. Azerbaycan ordusunun Rus barış güçlerinin de olmasıyla beraber girmesi bölge ahalisinin talebiyle gerçekleşmiş, rica etmişler Rus güçleri de olsun girişte diye. Ama şu var ki artık gelen müjde, artık beklenen müjde ve bölgede artık bizleri şu anda yücelten müjdeler gelmeye devam ediyor. Bölge ahalisinin de toplanması ve buradaki gelişmeye bakışları tabii ki yaşadıkları şok. Ama bir taraftan da Azerbaycan ordusunun burada tabii ki gösterdiği direnç ve halkın Azerbaycan ordusunun tabii ki tepkimesini ve yaklaşımını da görme heyecanı. Artık buranın sahibi geldi, bu bölgenin sahibi Azerbaycan ordusu geldi ve Azerbaycan devletinin resmi olarak parçası haline gelecek olan bu topraklarda her şey çok güzel olacak. Muhteşem bir heyecan ve bu muhteşem heyecanın yanında Hocalı'da artık Türk rüzgarı esecek. Bu bölgeye gelip hırsızlıkla bu bölgede kalanlar Erivan'a geri postalanacak. Yani bu bölge Türk yurdu ve Türkler yaşayacak. Yıllardır büyük acıların, büyük katliamların gerçekleştirildiği ve yüreğimize hapsettiğimiz bu acıların artık bir nebze olsun rahatlatan bu görüntüler gerçekten hepiniz gibi beni de çok duygulandırdı. Gördüğünüz bu görüntüler Hocalı'dan. Hocalı'da hani büyük bir askeri üs kurmuşlar, hava atıyorlar ve devamlı şov yapıyorlardı. Gördüğünüz gibi kaçan Rus askerleri var, panik halinde ne yapacaklarını bilmez haldeler. Buralarda Rus bayrağı çekip zafer kutlaması yapan Rusya acaba bundan sonra bunu yapabilecek mi? Onların burada kalma nedenleri de artık hukuken kalmadı. Çünkü bağımsız bir şekilde bölgeyi kontrol eden ve bu konuda tam hakim olan bir güç varken sözde Rus güçlerinin olması çok garip bir anlam taşıyacaktır. Ama tam da <clears throat> onların burnunun dibini vurmamız ve hemen yanı başlarını vurmamız da önemli.
Bazı haber kaynakları buranın Rus barış gücünün, sözde barış gücünün cephaneliği olduğunu belirtiyor. Çünkü patlama çok yakında. Ama bazıları da buraya hemen yakına Ermenilerin bir üs oluşturduğu, kendilerini daha korunaklı kılmak için. Ne fark eder? Rus sözde barış gücünün hemen yanı başına Ermeni üs kurduysa ve biz o üssü Rusların hemen yanında vurduysak bunun anlamı şu: Rus sen de defol git demek. Evet, Ruslara git diyoruz. Hocalı'da Rus üssü vuruluyor. Artık yanında neymiş Ermeni karakol? Zaten yirmi adım otuz adım. Çok yakın. Bu kadar yakın bir yere vurduğunuzda mesajı iki tarafa da vermiş olursunuz. Yani Rus senin de işin yok, defol git. Artık buranın sahibi biziz ve karar verici de biziz. Ermeni'yi nasıl silahlandırdığını biliyoruz. Senin bu bölgede kargaşanın ve tabii ki tüm kaosun arkasında olduğunu biliyoruz mesajı. Şükür ki bugünleri gördük. Şükür ki Hocalı'da buralar Rus toprağıdır diyen komutanların aldığı cevabı gördük. Kutlama yaptıklarında, evet kutlama yaptıklarında ne kadar tahrikar ve ne kadar buraları sahiplendiklerini ve zafer geçitleri yaptıklarını gördük. Artık Ruslar için bayram bitti. O pembe tablo bitti. Rus sözde barış gücü neden Rus bayrağı çeker her yere? Barış gücü bayrağı çek ama Rus bayrağının her yerde ne işi var değil mi? Bu bile bir şeylerin göstergesi. Sabah canlı yayında belirtmiştim. Sabahki canlı yayında Azerbaycan ordusunun Hankendi'ye giriş görüntülerini paylaşmıştık. Şimdi o görüntülerin video şeklindeki tabii ki anları ve kareleri akrın, a, ekranlarınıza geliyor. Hankendi'ye giriş görüntüleri, şu andaki görüntüler ekranlarınıza geliyor değerli izleyenlerim. Bu görüntüler birçok şeyin göstergesi. Bu görüntüler gerçekten önemli bir kuvvet çarpanı bölgede. Ermenistan'da yoğun bir şekilde tepki var Rusya'ya karşı. A B D, Fransa bayrakları, Avrupa Birliği bayrakları asılmaya başlanmış ve gösterilerde. Bu ayrışma bize yarıyor. Batı yanlısı politikalarda ısrar etsinler. Israr etsinler ki Zengezur'u da alalım.
Şimdi özetleyecek olursam, evet özetleyecek olursak bölgede Batı yanlısı bir Ermenistan'ın bizim operasyonlarımızın önü açtığı bir gerçeklik. Zaten Paşinyan'ın kendi doktrini öyle. Batı yanlısı bir isim olarak oraya getirildi Batı tarafından. Zaten Putin Zelenski'ye nasıl mesafeliyse Paşinyan'a da öyle mesafeliydi. Bunun için ikinci Karabağ Savaşı'nda sessiz de kaldı. Belli bir noktaya kadar Azerbaycan'ın ilerlemesine ses bile çıkarmadı. Çünkü bölgede daha önce etki alanı çok güçlü olduğu yerlerdi buralar. Artık bir şeyler değişiyor. Artık özellikle burada önemli ve kuvvetli bir dayanak ve kuvvetli bir tabii ki duruş yoğun bir şekilde gerçekleşiyor. Zengezur'la ilgili hayalimiz çok yakın. Şimdi Hocalı'ya giriş yaptık. Hankendi'ye de dış mahallelerde giriş yaptık ve bölgede kontrolü sağlamak üzereyiz tam. Ermeni çeteler ise silahlarını teslim etmeye başladılar bile. Tam bağımsız Ermenistan diyorlar, Rusya düşmandır diye tabii ki burada ne yapıyorlar? Eylemler gerçekleştiriyorlar. Paşinyan'ın Türk olduğunu haykırıyorlar. Paşinyan da açıklama yaptı. Ben Ermeniyim, Türk'üm değil, Türk değilim dedi. Şu anda eylemleri görüyorsunuz, sürdürenler var. Şu anda Hocavend'e doğru ilerleyen askerlerimiz de var. Yamaçlardan, Hocavend'de tabii ki tepelik alanlar, özellikle Hocavend ve Ağdam yolu tutuldu. Birçok alanda da ilerlemelerimiz devam ediyor. Karabağ'da tabii ki birliğimizi, gücümüzü dosta düşmana gösteriyoruz. Bölgede güzel gelişmeler geliyor. Yaşasın ordumuzun bölgedeki hareketi, yaşasın ordumuzun bu güzel verdiği haberler ve bizi mest ediyor. Gelişmeleri anlatmaya devam edeceğim. Lütfen görüşmek üzere.